Gençlerimiz uygun görürse yaşına hürmeten onunla başlayalım. Sizi
İyi, müsaade siz konuşun. Gençlik olarak konuşun.
tamam.
Şey bize yol göründü artık, gidiyor hadi. Tamam. Lan Sinan gel buraya lan. Gel buraya. Gel buraya lan.
Gel gel bak arkadaş.
Gel be ya. Ne biçim adamsın, gel lan buraya.
Gel gel.
Sen vatandaş değil misin? Gel.
Hayatta arkadaşlar en kıymetli şeyler dostluklar, arkadaşlıklar.
O da konuş.
Bakın ne kadar güzel. Birbirini tanıyan iki dost. Gel kaptan gel. Siz ne işle meşgulsünüz?
Ben mi emekliyim, buralarda dolaşıyorum işte, tamam boşta gezen hep şeylerin maaşlarını dağıtıyorum.
Emeklisiniz. Maaşlarını dağıtıyorsunuz.
Yani boş gezenlerin.
Peki. Siz arkadaşsınız herhalde daha önceden.
Bu evet.
Çocukluğumuzdan beri arkadaş.
Ta çocukluktan beri.
Oo ne güzel. Hayatta en kıymetli şey dostluklar değil mi?
Ha bu
Harika.
Dostluklar ölmez. Her şey ölür, dostluk ölmez.
Haydar Ağa iyi bir adamdır ha.
<laughs> Haydar Ağa, meşhur Haydar Ağa siz misiniz?
Haydar Ağa bunun. Evet işte bu.
Fakülteden memnunuz da geleceğimiz konusunda emin değiliz yani. Evet. Daha dün bir Rize'de bir Ordu'da galiba silahlı saldırı doktorlara gerçekleşti.
Anladım. Kameraya bakarsanız, evet, burada vereceğiniz mesajlar bana değil de topluma vereceğiniz mesajlar olduğu için önemli.
Bunları tabii ne kadar gündeme geliyor bilmiyoruz ama dün iki tane silahlı saldırı, iki tane doktora yani gerçekleşti. Bunlar olmaması gereken şeyler tabii ki. Bizi de tedirgin eden şeyler.
Bunun nedeni nedir sizce bu saldırıların?
Bunun nedeni tabii halkın biraz bilinçsizliği, bir de çok bir yaptırım olmaması açıkçası. İnsanlar birbirinden cesaret alıyor böyle gördükçe.
Çok ağır nöbetler altında çalışıyor doktorlar. Çok ağır nöbetler veriyorlar. Geçen sene mi, ondan önceki sene mi bu Ankara Şehir Hastanesi'nde bir tane asistan şey çıkışında, nöbet çıkışında yorgunluktan trafik kazası yapıp öldü. Yani çok fazla yük var doktorların üzerinde bence.
Evet, sizleri tanıyalım.
Furkan.
Furkan, öğrencisin.
Evet. Öğrenciyim.
Nerede?
Ankara'da. Daha üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Hangi bölüm istiyorsun?
Diş hekimliği.
Diş hekimi. Neden diş hekimliği?
Evet. Yani şu an zaten önü açık tek diş hekimliği geliyor bana göre.
Ha, önü açık.
Evet.
Peki sizler?
İsmim Furkan benim de.
Yapma ya. Aa, iki. Arkadaşlar şöyle iki Furkan. Senin de mi adın Furkan?
Evet abi.
Hadi canım. Sen de mi Furkan'sın? O da mı Furkan?
3 Furkan abi.
Üstad iki Furkan arasında olmayı biliyordu da üç Furkan arasında olmayı ilk kez.
Abi ben ekonomist olacağım büyüyünce.
Arkadaşlar şöyle gelin de niyette bulunalım. Arkadaşlar, sevgili izleyiciler, üç Furkan'ın arasındayım. Daha önce iki Furkan'ın arasında girenleri bu konuda örnek gösterirlerdi. Herhalde tarihte bir ilktir. Üç Furkan'ın arasındayım. Bir de biliyorsunuz Furkan suresi vardır değil mi?
Evet.
Dinimizde önemli bir ayettir. Peki hangi bölümleri istiyorsun?
Abi ben ekonomist olmak istiyorum.
Ekonomist. Neden ekonomist?
Abi çünkü başımızdakiler ekonomist olunca biz de en başta olmak istediğimiz için.
Peki baştakiler ekonomiyi biliyor mu sence?
Bence bilmiyorlar ama abi ekonomist olduklarını iddia ediyorlar abi.
Anladım. İddia ediyorlar. İddia etmekle olmak farklı şeyler değil mi?
Çok farklı şeyler. Abi ama ekonomimiz çok iyi bizim. Yani hiçbir sorunumuz yok. Yani biz geçinip gidebiliyoruz yani.
Anladım. Peki. Sen ne diyeceksin?
Nasıl diyeyim? Geçinip gidebilmemiz önemli olan. Yani ülke zaten zor durumlardan geçti. Nasıl bir darbeler atlattı. İşte geçmiş durumda 1980'de 1990'da. Darbeler atlattığı için şu an zaten onu toparlamaya çalışıyoruz. Ayrıyeten işte 11 ilde bir deprem yaşandı. Daha onun acıları üstümüzdeyken yani şu an ekonominin güzel olması veya ekonominin kötü olması önemli bir konu değil bizim için. İnsanlarımız ayakta, insanlarımız birlik içerisinde. Önemli olan bence bu.
Evet, her şeye rağmen Türk toplumu gerçekten hiçbir millette olmayan hasletlere sahip. Ama bunu kaderine terk edemeyiz. Bunu güçlendirmemiz lazım. Evet. Dayanışmayla, birbirimize her gün güzel ifadelerle, güzel davranışlarla birbirimizin enerjisini aşağı çekmek değil, birbirimizin enerjisini değil mi yükseltmemiz gerekiyor. Sen hangi bölüm istiyordun?
Ben hukuk istiyorum.
Hukuk. Sen hangi bölüm?
Ekonomist olmak istiyorum.
Ekonomi. Sen?
Diş hekimliği.
Şimdi şöyle EYT'den çoğu kişi emekli oldu.
Evet.
Onların emekli olduğu parayı aynı şekilde kaç senedir emekli olan adam da alıyor. Yani bu hak bir şey değil bence. Memur emeklisiyle normal emeklinin arasında hiçbir fark olmadı.
Haklı abi.
Abi yani şu anlık çok bir şeyim yoktu hukuk fakültesi yani.
Peki hukuk olsun da ne olursa olsun diyorsun.
Aynen. Aynen.
Peki.
Futbolcuyum zaten kendim abi.
Futbolcusun.
Aynen.
O hangi takımda oynuyorsun?
Takım vermeyelim şimdilik.
Peki reklama girer, anladım.
Aynen.
Memnun musun futbolcu olmaktan?
Gayet memnunum.
Anladım. Peki. Şu anda en son bir Arda Güler furyası sosyal medyada yankılandı.
Aynen. Aynen.
Bu konuda neler dersin?
Kendimize örnek olarak görebileceğimiz bir insan. Gerçekten çok büyük işler başarmış yani. Daha 18-19 yaşında bir genç. Real Madrid'e gitmiş, orada bizi temsil ediyor. Bir Türk'ü temsil ediyor. Avrupa'da. Bu çok iyi bir şey. Yani umarız bir tane Arda Güler değil, bir sürü Arda Güler'ler çıkar.
Harika.
Bu devletin içinden, milletin içinden.
Evet. Gerçekten bu toplum kendi içinde ne değerler ne cevherler var.
Yani eğer yani biraz daha iyi olursa gerçekten her şey. Yani 80 milyonluk bir ülkeyiz. Bakıyoruz daha önümüzde Hırvatistan gibi bir ülke kaç sene öncesinde Dünya Kupası'nda final oynamış bir takım. Biz 80 milyonluk bir ülkeyiz. 80 milyonun içerisinden final oynayacak bir takım çıkamıyorsa yani 5 milyonun içinden nasıl çıkıyor? Bunu biz bir sorgulamamız lazım ilk önce.
Abi benim son sözlerim öncelikle mazotun fiyatının düşmesi lazım abi. Mazotun fiyatı düşerse hocam abi benzine pek gerek yok.
Sadece mazot mu? Benzin yok mu buna?
Mazot düştüğü gibi benzin de düşüyor zaten. Hani ikisi doğru orantılı gidiyor. Mazotun fiyatı düşerse çiftçimiz üretmeye başlar abi.
Aa, güzel bir konu.
Şimdi bizim çiftçilerimiz abi üretiyor, ürettiğini yakıyor.
Evet.
Adam diyor ki hani dışarıdan daha ucuza geliyorken ben neden üreteyim ki diyor. Yani öyle düşünüyorum. Mazotun fiyatı düşerse ekonomi bayağı düzelir abi.
Peki biz fazlasını tutmayalım. Teşekkür ederiz. Gençleri böyle aramızda görmek ne kadar güzel.
Allah ülkemize zeval vermesin abi inşallah.
Amin, amin. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.